Hücre iskeleti ne devam ediyoruz? İpliksi görevi vardır. Şekilleri, organizasyonuyla işte mikrofilament, ana filament, mikrotübül demiştik. Geldik şimdi o bitti. Oksijen tüketen, videoyu beğenmeyi unutmayalım gençler. Oksijen tüketen peroksizom, mitokondri, bu biyoloji 9. sınıf 2. dönem özetinin 3. videosu olmuş oluyor. Peroksizom mikro cisimciklerle görevi vardır. Bitki ve hayvanlarda zehir yoktur. Oksijen tüketen yani nedir? Karaciğer tüketiyor. Çünkü burada zehirleri yok ederken bunu kullanıyor. Çift zarlı olan mitokondriye geldik. Mitokondri şekli bakın bu şekilde mitokondrinin stroma renksiz ara maddedir. Ribozom, ETS var, DNA var. ETS enzimleri var. Çift zarlı olması çok önemli. Mitokondri ve kloroplast çift zarlıdır. Sorularda bu şekilde çıkar. İç zarına krista deniyor. Mitokondri derken K harfi var ya, krista denen kıvrımlı. Kristanın K'si kıvrımlılardır. Yüzey genişletmiş oluyorlar. Peroksizomda bakın küçük şekilde yine oksijen tüketen diğer organelimizde. Mitokondrinin M'si matriksinde ise ara sıvı bulunuyor. Matrix S ile bitiyor. Mitokondrinin M'si ile başlıyor. Ara sıvıdır. Alyuvar hariç oksijenli solunum yapan ökaryotlarda, kas, karaciğerde, sinir hücrelerde çok bulunuyorlar. Geldik şimdi kloroplastların bulunduğu plastitler. Plastik boyadan aklınıza gelsin. Plastit. Plastik boyalar ne yapar? Renk verirler. İşte plastitler de renk vericidirler. DNA ile bölünürler. 3 tiptir. Kloroplast, ondan sonra kromoplast ve lökoplast olmak üzere. Bakın kloroplast, kromoplast, lökoplast. Kloroplast yeşil renklidir. Fotosentezde çift zarlı bulunuyorlar. Stroma renksiz ara madde bulunuyor. Stromada renk yok. Granumda ise klorofiller var. Stromada DNA, RNA bu sıvı içerisinde ya. DNA, RNA, ribozom, ETS enzim var. Bu mitokondriyle ortak. Yani hem mitokondri hem de onda DNA, RNA, ribozom. Klorofil R'sinden aklınıza gelsin. DNA, RNA, ribozom, ETS var. Granumda da tilakoid zarlardır. Üst üste dizilmiş granumda çok önemli disk ve lamel şeklinde klorofili vardır. O sayede fotosentez yapılıyorlar. Kromoplastlara geldik. Ksantofil, limon, sarı renk, likopin, domates kırmızı, karoten hayvanlarda karoten ise turuncu rengi veriyor. Üniversite sınav sorusuydu bu karotenoidler diye geçiyor. Havuç mesela turuncu renkli ya, o yüzden oradan aklınıza gelsin. Bir de bitkilerde koful mesela domates, şurada gördüğünüz domates hamken nedir? Yeşildir. Kloroplastı var yani. Daha sonra bu turuncu ve kırmızıya doğru geçiyor. İşte bu kloroplastların yerine olgunlaştıkça kromoplastlar almaya başlıyor ve kırmızıya dönüşüyor. Yani domatesin kırmızıya dönüşmesinin sebebi kromoplastlarda likopin olmuş oluyor.
Koful öz suyu asidik ise kırmızı, bazikse mavi renk alıyor. Nötr ise menekşe rengi oluyor. Çiçeklerin renk renkli olması bu. Antokyan ile mor, flavan ile de sarı renk olurlar çiçekler. Her şey. Lökoplasta geldik. Lökoplast renksizdir. Lök gibi oturmaktan aklınıza gelsin. Işıkla yeşil, renksiz ama ışıkla yeşil alınıyor ve burada lök gibi oturan nedir? İçine bir şey depo ettiği içindir. İşte mesela patates ne depo ediyor? Lökoplastlarda nişasta, zeytinyağı, zeytinyağı aklınıza yağ gelsin zaten. Baklagilde protein depolanıyor. Yani lökoplastın görevi renksiz depolar. Hücre zarına geldik. Hücredeki sitoplazma organelleri bitirdik. Zarımız nedir? Zar, hücreyi dışarıdan ayıran, giriş çıkışı düzenleyen, seçici geçirgen canlı yapıdır. Por, boşlukları vardır zarlarda, büyük porlar. Glikoprotein sayesinde hücre zarında bekçidir. Glikoprotein hücreyi tanır. Nasıl bekçiler kapıda tanıyorsa bu da hücreyi tanır, seçer, hormonlara cevap verir. Akıcı mozaik zar modeli var. Akıcı demek lipidler, proteinler hareketlidir. O yüzden akıcı mozaik zar modelimiz var. Bu mozaik şekli de iki tane fosfolipid tabaka arasına, lipidlerin arasında proteinler gizlenmiş. O yüzden hücre zarının seçici geçirgen özelliğini söyleyelim hemen. Hücre zarı da küçük moleküller büyüklere göre, nötrler iyonlara göre, yağda çözünenler çözünmeyenlere göre, eksiler artılara göre kolay geçerler. Ve burada hücre çeperine geldik. Hücre çeperi hücre zarını örten, hücre zarının üstünde bulunuyor. Çeper, duvar da deniyor buna. Duvar nedir? Cansızdır işte. Bu da cansızdır. Ama hücre zarı canlı bir ortam. Hücre duvarı cansızdır, dayanıklıdır. Duvarın D'si dayanıklı. Tam geçirgen geçitleri vardır. Bitkilerde, mantarlarda nasıl? Bu üniversite sınavında hep soruluyor. Bitkide selüloz çeper, mantarda kitin, bakteride peptidoglikan, arkede de peptido kelimesini aç, pseudo kelimesini getir. Pseudo peptidoglikandır. Pasif taşıma enerji harcamaz. Bu pasif taşıma hani burada geçirir dedik ya, hemen bunu söylemiş olayım. Pasif ve aktif taşımayı kısaca özeti bu karşılaştırma şeklinde. Pasif taşıma enerji harcamaz ama aktif enerji harcar. Pasif taşıma canlı ve cansız hücrelerdedir. Aktif ise aktif yani enerji kim olur? Canlının enerjisi olur. Canlılarda bulunur. Pasifte enzimler kullanılmaz çünkü direkt kendisi doğal yoldan. Mesela Kabe'de hacıların geçmesi gibi düşünün veyahut da okulda kalabalıkken böyle gürültüyle kalabalıkla veyahut da suyun tazyikle akmasını düşünün. Enzim kullanılmaz. Çoktan aza doğru hızlanır. Ama aktif taşımanın A'sı azdan çok yöne doğrudur. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.